Konu yeni değil ama eminiz ilginizi çekecek. Tanıştıralım efendim. Türkiye Cumhuriyeti'nin sembolü olan Ay Yıldız logolu nikah akdi hatıra cüzdanı. Kısaca İmam Nikahı cüzdanı. Altın varak baskılı, deri kaplama, birinci sınıf hamur kağıda, aynen resmi evlilik cüzdanında olduğu gibi aynı ebat ve aynı sayfa sayısında hazırlanan bu ticari ürün, önde gelen online alışveriş mağazalarında dahi yok satıyor. Resmi nikah işlemlerini tamamlayan çiftlere sadece dini nikah mihri ve şahitlerin hatırlatılması amacıyla hazırlandığı ve herhangi bir resmiyeti bulunmadığı belirtilen İmam Nikahı cüzdanında huzur duasının yanı sıra gelin ve damadın fotoğraf ve kimlik bilgilerinin bulunduğu bölüm, nikahı kıyan imam ve şahitlerin huzurunda mihir miktarını gösteren imzalı bölüm, çocukların doğum bilgilerinin bulunduğu kısım ve son olarak da 32 farz ve 54 farz bulunuyor. Bu masum görünümlü çalışmanın tanıtımında cüzdanın herhangi bir resmiyeti olmadığı ifade edilse de hemen ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın onayını taşıdığının eklenmesi de ihmal edilmiyor. Bakanlık onaylı dediği de ürünün Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca telif hakları açısından tescil edilmiş olması. Bu onlar için yeterli tabii. Önemli olan bakanlık onaylı ifadesinin vatandaş nezdinde ne tür bir algı yaratacağı. İmam nikahı cüzdanımız doğal olarak resmi değil. Kanuni hükmü yok ve resmi belge olarak kullanılamaz. Amaç resmi niteliği olması değil ki zaten. Amaç Türkiye Cumhuriyeti'nin şan, şeref ve hükmünün ayağa düşürülmesi. Amaç Cumhuriyet'in sembollerinin suyunun çıkarılması. Amaç Türkiye Cumhuriyeti'nin de alternatifi olduğu algısının yaratılması. Evet, bu cüzdan resmi bir nitelik taşımıyor ama bunlarda bu cesaret, bizde de bu rehavet oldukça yakında resmi belge niteliği de kazanır, hiç şüpheniz olmasın. Tezgahı görüyorsunuz değil mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bir belgesinin birebir kopyası parayla satılıyor. Alan da memnun, satan da. Ha bir de bu duruma seyirci kalanın memnuniyeti var ki asıl canımızı yakan nokta burası. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde memurundan amirine en başından itibaren bu işte dahli olan, başvuruyu kabul eden, süreci işleten ve sonuçta Cumhuriyet'in duvarlarında gedik açılmasına göz yuman, onay veren kansızlar. Nasıl bir vicdan, nasıl bir ahlak, nasıl bir ihanet sizdeki ya? Bu Cumhuriyet için kanını dökenlerden, canını verenlerden hiç mi utanmazsınız? Ama hiç önemli değil, dert de değil. Ulu Önder'in dediği gibi ihanetin nedeni olmaz ama mutlaka bedeli olur. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, var olsun Türk milleti.